Amerikan Dışişleri Bakanı Kerry'nin Körfez ülkelerinin Suriye'ye müdahale masraflarını karşılamaya hazır olduklarını açıklamasını nasıl da anlamalıyız? Zaten kim karşılayacaktı ki masrafı? Yani Suud gibi bir Amerikan uşağı varken, Katar gibi bilmem Ürdün gibi devletler varken, yani Amerika kendi cebinden para mı harcayacak? Bunların hepsi zaten Suriye'nin rejiminin değişmesinin taraftarı ve de zengin ülkeler. Amerika niye elini cebine atsın ki? Bunlardan alıyor, fazlasıyla alıyor. 5 milyar masraf ediyorsa 10 milyar bunlardan para topluyor. Her zamanki yaptığı budur. Öyle bir duruma gelmişiz ki, ya bu para değil mesele. Zaten Amerika bunların parasını her zaman yiyor. Müslümanların parası, petrol paralarını zaten bu alçak krallar kendi krallıklarını koruyabilmek için süper güce yediriyorlar zaten sürekli. Yoksa onlar aynı gün devirir Amerika. Onu biliyorlar. Bunları bu para her zaman yediriyorlar, ilk defa değil. Fakat acı olan şu ki bir Müslüman olarak ne diyeceğimizi bilemiyoruz. Amerika vursun mu, vurmasın mı? İki ucu pis bir değnek. Vurmasın desen Beşşar zaliminden taraf mı olacağız? Beşşar'ı mı destekleyeceğiz? O da mümkün değil. Beşşar'a mı acıyacağız? O da mümkün değil. Vursun desen bir kafir devletin Müslüman topraklarını vurmasını istemiş oluyorsun. Ya mesela Amerika Irak'ı vurdu mesela. Şimdi biz o zaman taraftar mı olduk? Tam tersine bu bir zulüm dedik, bu bir işgal dedik. Şimdi Suriye'yi vurmasını mı isteyeceğiz? Yani istesen bir türlü, istemesen bir türlü ne diyeceğini bilemiyorsun. Ve maalesef Müslümanlar şu anda onun vurmasını bekliyor. Geçen hafta da söylemiştim. 3 tane İslam devleti olsaydı, 3 tane İslam devleti kendi aralarında bir güç meydana getirseydi, böylesi zalimlere karşı onlar gerekeni yapsaydı, bu iş kafire kalmasaydı, ondan medet beklemeseydik, ne kadar utanç verici. Ne kadar utanç verici. Amerika gelecek, vuracak, sevinecek miyiz? Ne diyeceğiz bilmiyoruz. İsrail Suriye'yi vuruyor, ne yapacağını bilmiyorsun. Sevinsek mi, sevinmesek mi?
Bu iş böyle olmamalıydı. 1000 defa anlattım. 2,5 yıldır kaç defa söyledim. Bu iş böyle olmamalıydı. Bunun yolu bu değildi. Hiçbir hazırlık yok. Kadro yok, cemaat yok, hiçbir şey yok. Birilerinin göz kırpmasıyla sokağa çıktı insanlar. Ve Türkiye ekmek yemek veriyor. Belki birkaç kamyon silah veriyor. Onlar can veriyor. Bütün Suriye yerle bir. Altyapı, üst yapı hep bitti. Baştan Suriye inşa etmek lazım. Nasıl olacak? O kadar insan şehit oldu. Bu iş nasıl olacak? Bu iş böyle mi olmalıydı? Libya gibi olacak zannettiler. Amerika gelip iki tane uçakla Libya uçaklarını vuracak falan filan, hemen 5 dakikada devrim olacak zannettiler. Libya'nın dostu yoktu. Suriye'nin dostu çok. Yedirmiyorlar işte, anlamıyor musun? Bırakmam diyor işte Rusya, İran, Çin, Lübnan, Irak, bırakmam diyor, sana bunu yedirmem diyor işte, açıkça bunu söylüyor yani. Ve daha fazla kayıp olmasını istiyorlar. Hem Rusya hem Amerika. Kurtulmuş oluyorlar Müslümanlardan. Bütün radikal gençler, bölgenin bütün radikal gençleri oraya çekiliyor bir şekilde. İstihbarat örgütleri götürüyor oraya. Eski hapçılar, eroinmanlar, katiller, hırsızlar. Bir sakal bırakıyor, oluyor hoca Müslüman, oraya gidip savaşa gideceğim diyor. Bir kısmı samimi, bir kısmı da böyle. Eski hapçılar orada savaşıyor. Samimiler de var tabii ki. Ama Amerika'nın umrunda değil. Ha samimi ha değil, fark etmez onun için. Bu gibi radikal görüşlere sahip, silah taraftarı olan bütün insanlar temizlemiş oluyor orada. Ne güzel. Birbirlerine düşürüyor. Silahlı gruplar birbiriyle de savaşıyor icabında. Şii-Sünni çatışması meydana getiriyor. Sünni dünyada İran'ın ve Şiilerin kafir olduğu anlayışını yayıyor. Onların dünyasında da Sünnilerin işte Beşar'a zulmettiği falan filan gibi şeyleri yayıyor. Sünnileri kafir gösteriyor. Şii-Sünni çatışması meydana getiriyor. Ve iş mezhep çatışmasına doğru gidiyor. Yani Beşar'a karşı idi güya başlangıçta. Şimdi başka istikametlere doğru gidiyor yavaş yavaş.
Önce belki samimi insanlar girdi işin içine. Ondan sonra ne kadar hırsız varsa şu anda bütün Suriye'yi soyuyorlar. Bütün hırsızlar orada şu anda. Evlere girip kapı pencereleri bile söküyorlar. Bu dava mıdır? Böyle böyle hareket olur mu? Bu hırsızlık. Doğrusu eğrisi karışmış birbirine. İyi niyetli olan da olmayan da hepsi beraber. Çünkü kontrol yok. 1200 tane grup meydana gelmiş. Silahlı grup. Amerika bunu kasıtlı yapıyor. Yoksa istese bir tanesini güçlendirir, onun etrafında toplar. Ama çatışma istiyor. Bunlar yarın birbirlerini de öldürsünler de istiyor Amerika. 1000 defa dedim, yine söylüyorum. Beşşar gitse yerine İslam gelmeyecek. Madem gelmeyecek, o halde Müslümanlar neden ölüyor? Kim gelecekse onlar ölsün. Gene bir başka Beşşar gelecek. Gene bir Amerikancı. Bu Rusyacıydı. O yeni gelecek olan belki Amerikancı olacak. Gene onun gibi birisi gelecek. Saddam gitti, yerine kim geldi? Çok Müslüman bir adam mı geldi? Kaddafi gitti, yerine ne İslam mı geldi? Neden bu kadar safız? Orada savaşan samimi insanlar. Onlar ne sanıyorlar yani? 3-5 bin kişi devleti mi değiştirecek? Oraya İslam'ı mı hakim kılacak? Onların çoğu Suriyeli bile değil. Yarın hepsi gitmek zorundalar. Savaş bitti mi hepsi gitmek zorunda. Suriye'de kalamazlar. Gene kalacak Suriye halkı. Suriye halkının zaten İslam diye bir derdi yok ki öyle İslam hakim kılalım falan filan. Zaten bunların sokağa çıkışı da İslam adına değildi ki. Özgürlük namınaydı, demokrasi namınaydı zaten. Demokrasi ise demokratlar ölsünler. Neden? Müslümanlar ölüyorlar. Ne kadar safız. Ama Beşşar'a karşı mücadele verilmemeli mi? Verilmeli elbette. Bir zalimdir ve bir kafirdir. Ama öyle zalim, öyle kafir çok Orta Doğu'da. Siyaset bilelim yani. Neden o? Neden o? Sanki Orta Doğu'nun diğer devletleri sanki çok iyi. Hepsi onun gibi. Suud Kralı çok mu iyi bir halt yani? Katar çok mu iyi? Ürdün çok mu iyi yani? Neden oralarda başlamadı bu hareket? Çünkü onlar Amerika ile güzel geçinen uşaklar.
Ve bu tekfirci gruplar, herkese kafir diyenler, her ne hikmetse hiç İsrail'e karşı savaşmıyorlar. Amerikan hedeflerine karşı bir saldırıları yok. Her ne hikmetse Amerika'nın olun dediği yerde oluyorlar. Amerika Suriye'de olmalarını istiyor, Suriye'ye gidiyorlar. Irak'ta olmalarını istiyor, Irak'a gidiyorlar. Afganistan'da olmalarını istiyor, Afganistan'a gidiyorlar. Neden İsrail hedeflerini vurmuyorlar? Neden Amerikan hedeflerini vurmuyorlar? Eğer bir devletin küfür devleti olmasıyla alakalıysa, Orta Doğu'nun hepsi öyle zaten hemen hemen. Hangisinde İslam hakim? Hepsi de aynı. O zaman neden orayı seçiyorsun da başka bir yer değil mesela? Düşünmeleri gerekmez mi? Müslüman Allah için canını verir. Verir de verdiği zaman İslam'a yarasın. O kan İslam ağacının köküne aksın bari. Bari o ümmet ağacını güçlendirsin. Kanım akacaksa bari o ağaca aksın. Ama durum şu anda bu değil. Müslüman ölüyor, Allah rızası için gidiyor, savaşıyor, ölüyor. Fakat bunun yerine kim gelecek onun hesabını yaptığı yok. Amerika adına adeta savaş yapmış gibi oluyor, farkında değil. Amerika'nın hedeflerini gerçekleştiriyor. Allah için savaşan gene şehittir. O ayrı bir mesele. Şehitlikle olmuyor bütün her şey, o değil yani. Yani şehit olabilirsin de fakat yani şehit ol ama o kanın da İslam'a faydalı olsun yani. Yani siyaset bilmezsen kanın akar ama kafire faydalı olur. Bundan sonra İslam gelecekse tamam. İslam gelmeyecekse neden Müslüman kardeşlerimiz ölüyor? Ve İslam gelmeyecek. Suriye'de cemaat memaat yok. Suriye halkı İslam'ı da bilmez. Daha 3 sene evvel Beşar'a oy veriyorlardı bu insanlar. Bunlar sanki bir bilinçlenme döneminden geçmişler. Cemaatler vardı, çalıştı, faaliyet yaptı. İslam'ı halka öğrettiler. Milyonlarca insan İslam'ı öğrendi. Sanki Mısır'daki gibi. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey yani. Hani Mısır'da olsa dersin o da cemaatler oldu bitti var. 90 yıldan beri cemaatler var. Ve bir sürü milyonlarca insanı eğittiler. Tamam. Burada öyle bir şey yok.
Bunlar mı İslam'ı getirecek? Zaten İslam lafını eden de yok. İslam lafını edenler kimler? Suriyeli değil, Suriye dışından gelenler. Onların öyle bir derdi yok. Onların derdi demokrasi olsun, özgürlük olsun, başka bir şey değil. Amerikan demokrasisini gördük işte Mısır'da. Darbeciler destekleyen bir demokrasi. Bu değil mi demokrasi dediğiniz yalan?